Selamun aleyküm gençler. Yeni bir oyunda karşınızdayız. Hayırdır, çantan niye bu kadar dolu derseniz, ben daha önceden bu oyuna başladım. Bazı şeyler yaptım. Ağaç ev gibi, yani tuzaklar filan. Ağaç ev yaptık işte, aşağıda başka bir tane daha evimiz var. Bak burada yiyeceklerimiz filan var. Biz birkaç şey yaptık abi. Sizi sıkmayalım buralara kadar diye. Bakın burada birkaç şeyler yaptık. İşte kula toplayıcılar falan. Çantamız da bu yüzden bu kadar dolu. Çantamızı açalım. Nelerimiz var bir bakalım. Gençler kaç tane? beş tane alkolüm var. Buz yazmış. on üç tane flare ne? Mermisi. Flare mermisi. İşte silah gençler, resimler. Bunlar da mermisi. Bunlar da lif. Bunlar çok işimize yarıyor bu tamiratla falan. Bunlar gençler yamyamlar öldürüp topladığım dişler on üç tane. Şunlar doksan dokuz tane klot. Bir tane stick odun. Bir tane mızrağım var şurada. Şu ne işe yarıyor gerçekten bilmiyorum. Issız bir adada para ne yapılır onu da bilmiyorum. Yakıyoruz biz. Siz de yak. Şurada çakmağımız. Ne? Biz çakmak olarak kullanıyoruz yani. Siz fener olarak kullanıyorsunuz ama. Saat var gençler bomba yapmamız için. Tüylerimiz var. Burada piller var. Herhalde ileride bir fener alacağız. Yani Fedip Samanya'yı izlemenizi tercih ederim. Onun videolarını izliyorum. Burada bir tane kazanımız var. Bunun sadece ne yapılıyor biliyorsunuz mu? Lif, klot toplayıcı yapılıyor. Klot topluyor gençler. Aşağıda zaten üç tane var. Ben bunu ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Benim bunu bulduğum bir yer var. Fedip Samanya'da sadece bir tane bulmuştu. Tricep kolektör. Doğru. Pardon. Tricep kolektör yaptık abi. Şunlardan topluyor. yüz dokuz tane varmış zaten. Şunlar kuru kafalarımız işte. Çikolatamız var birkaç tane burada. Snack barlarımız. Bunlar da bomba yapmak için yine. Bilgisayarlara kırıp içinden aldık. Bunlar da yamyamların kemikleri abi. Kimisinin kemiklerini aldık. Bu bir tane yamyamın elinden çıktı. Kulüp. Adama aldık bunu. Böyle dalarız. Dalarız. Aldım mı tam dalarız. İzin lafın kısası. İşte bugün yanımda gene Mehmetcan yok. Kahrolasın Mehmetcan. Yok yanımda gene.
Bugün yanımda Samet var abi.
Merhaba arkadaşlar.
Ee, Samet de benim Mehmetcan gibi sevdiğim bir arkadaşım. Ya gençler şöyle bir sıkıntımız var. Sadece on tane stick e, ve beş tane taş can rock toplayabiliyoruz. Çantamızda bulundurabiliyoruz. Bu da bizim çok için çok az bir sayı tabii. İbrahim Caniboy'un bununla kısıtlı kalmaz biliyorsunuz. Bakın aşağıda ne var. Bir taş toplamak için şey yaptım gençler orada. Dallar için var. Oyunun biraz kasıyor biliyorum ama bilgisayarım sürümü yetmiyor. Oraya küçük koydum gençler. Küçükleri nasıl alıyorum işte bu ağaçları görüyorsunuz. Her yere ağaç. Süsüne bereket. Onları ya keserek elde ediyoruz. Böyle bir ön bilgi verelim dedik bu oyun hakkında. Buraya buraya tarla yaptık abi evimizin yanında gördüğünüz üzere. Şuralarda. Orada abi oraya bir şeyler ekiliyormuş da biz yapamadık. Evimizin arkasında bir tuzak var. Tuzak çalışıyor. Ama daha önce hiç yam yam, yam öldürmedi. Burada kol bacaklar var. Hepsi bacak ama bir tane kol var. Bir tane de kertenkele vardı herhalde. Kuşlar falan çok işimize yarıyor da işte. Okumuyor gençler, okuma olsa bak yeterli. Açsana oğlum. Heh. Gençler okumuz yok. Ok yapacağız. Oku nasıl yapacağız? Bilmiyorum. Bilseydim yaparım da. Bunlarla abi bak ne yapıyormuş. Boya yapılıyormuş abi. Blue paint. Ya mavi ve turuncu boyalar yapılıyormuş abi bununla. Ne işimize yarar?
Stick, stickle ok yapılabilir.
Stick'imiz bir tane abi olabilir. Bilmiyorum. Şu tree collector tree çıkartalım. Evet abi. Doğru. Snowshoe istiyor. Arrow istiyor. Evet bunlardan yapacağız gençler. Emin olacaksınız. Elimizde baltamız çok çizilmiş. Kanlanmış ucu. Bir aşağı bir inelim. İnşallah aşağıda biri yoktur. Gençler böyle gülme sesi falan duyarsanız ben direkt kaçarım. Size gözlerinizi falan kapartın. Ölebiliriz, dayak yiyebiliriz. Dövebiliriz, öldürebiliriz. Ne oluyor? Aa, kalksana oğlum, niye?
Ne oluyor gençler? Tamam in yere. Heh, güzeldi. Bir tane şöyle banyo yapalım mı? Şöyle. Şu anda çok pis kasıyor. İlk videomda sizi bıktırmak istemem ama. Anladın mı yani? Lan kastığı için. Kendi kalmadı alakası yok abi bunun kasmasının. Bu direkt kasıyor. Elimizdeki stickleri falan şuraya bırakalım abi. Yürü lan. Atladım. Buraya başka taş koyamıyoruz. Burayı da doldurdum. Bir tane daha yapsak.
Şurada boş var ya.
Şuraya dal koyalım abi. Lan alıyormuşuz, koyacağız. Koy koy. Ha, bu da doldu. Bu ne oğlum ya? Evet, bize kalmış. Senin iki tane var. Gençler. İlk videomuzda ne yaptık? Bak her şeyi yaptım ben zaten.
Yer altına şey yapabilir. Havlunun içine.
Gençler. Gidiyoruz. Nereye bilmiyorum ama gidiyoruz işte. Yamyam falan çıkarsa öldürürüz. Kol bacaklarını keser alırız. Biraz hemen abi. Şuraya gelelim. Size şöyle bir şey göstereyim. Fethi Samay abi şu dağların tepelerin üstüne hemen şuraya kurmuş evini. Biz de onu taklit etmek istemedik. Hemen biraz aşağıya kurduk. Yüzmeyi çok sevdim abi bu oyunda. Sürekli yüzüyorum. Neden diyeceksiniz? Yamyamlar suya giremiyor gençler. Evet. Abi bir de şöyle bir şey var. Ee, ne gibi bir şey var? Şöyle bir şey var. Bu derenin altında bir kuyu var gençler. Ve yer altına açılıyor. Bu oyunun yer altılar çok iyi, anladın mı? Şöyle gençler. Ben hepsine çıktım ama sizin de şuradan bir tanesine çıkalım. O kadar kastı için çok üzgünüm. Çıkalım abi. Bir bakalım yukarıda hap map bir şey falan olursak. Yam yamla dövüşürsek canımız falan azalır. Hiç armorum yok biliyorum. Yapacağız. Da yukarı çıkmışken yapak. Evet, hiçbir şey yok çünkü ben hepsini bitirdim. Hadi sizinle armor yapak. Dört tane var.
Kemiğimiz yetiyorsa yaparız. Kılıç da koyacağız. Yok abi, bir tane daha kemik olsaymış. Bak şuraya bir tane daha kemik abi. Aman canım, bu armorsuz olsun daha bak.
Biraz silah.
Çok güzel yaptı ya. Biz geliyoruz. Aha sana gitti lan. Abi ölüyorum. Ha? Oğlum yukarıya bulamıyorum. Ha? Oğlum ölüyorum. Yeminle ölüyordum. Ya şöyle bir yere çıkalım da biz bir şu derenin üstünden bir içelim. Ne kadar pis değil mi? Önce içine giriyoruz, akıtıyoruz filan. Gençler. Sonra da o suyu içiyoruz ama yani çok iyi değil, çok mide bulandırıcı bir şey. Gençler bakın. Kaynaklarından biri de burada. Bu teknenin içinde sürekli her oyuna girdiğimde bir halat oluyor. Ben de her seferinde buradan bir halat alıyorum. Ne yapayım? Lazım oluyor yani gençler. Bakın şu ipler şöyle halat da bunları ben hep yapıyorum. Gazlara bak. Burada elimizde top alabiliyoruz mu lan? Kafasına çarpardım yani. Alırdım kafasına zıt diye geçirirdim. Gençler bu acıktı. Tamam. Gençler size diyeyim ki bu bir kadın sesi değildi bence. Şöyle etrafını kontrol edelim. Gülme sesi duyarsanız, gıcık gıcık diyen birini duyarsanız haberiniz, haberini verin.
Taşın arkasından çıkıyor.
Oğlum şunu kafasını gözünü patlatacağım ya. Tüylerini alırız ne güzel. Havuzun içinde elimize bir şey alabilsek abi. Değil mi lan? Manyak.
Güldü.
Değil mi gülüyor?
Evet. İbo top.
Şunu bir alayım ben. Elime. Alsana lan. Alsana lan. Hadi gel lan şimdi. Gel de kafanı gözünü bir kırayım. Ağız burun bir dalak sana.
Ana gençler şunlardan bahsediyorum işte. O odunlardan sadece bunlar yapılıyor. Şeylerden, kazanlardan. Benim abi şuraya koyduğum şimdi snack barlarımızı, çikolatalarımızı boşalacağım yok. Ben şuraya abi sürüsünü bereket kol bacak koydum, onları yedik. Gençler hava karardı. Bu demek oluyor ki yamyamlar dışarı çıkmaya başladı. Bu etten yiyince de midesi bulanıyor abi. Ağaç evimizde kalalım abi. Ağaç eve giremiyorlar biliyor musun? Bence abi size tavsiye ilk önce ağaç ev yap. Yapıyorsanız ilk önce bir ağaç ev yap. Sakın şu ağacı da kesip ne yapmayın. Bu manyaklık yapıp ağacınız yıkılır. Gününüzü görürsünüz. Şuraya küçük bir ateş yakayım ben. Sonra bu ateşte faydalanalım. Bir el açıyorsunuz gençler bunda. Bak bunun tepesinde lambası var. Şuradan. Ana. Kötü bir haber. Hiç odunum yok.
Hepsi aşağıda kaldı.
Ay. Gecenin bu vakti, <laughs> bu saatte böyle bir yerde aşağı inmek yürek ister gençler, inmeyecek. Ama bak bunlar da evler. Bunlar normal evler. Ağaç evleri de gelecek gençler. Bu normal. Klasik ev. En zahmetsiz de şu. yedi tane odun istiyor abi. altı tane taş, yedi tane de şey. Sopa. Sopa mı dersin ya? Ne dersin? Stick. Heh. Neyse gençler bugünlük bu kadar yetsin. Çünkü oyun baya baya bir kasıyor. Ben de bunun artık RAM'ini mi yükselttiririm, niye varsam bir şeyler edeyim. Böyle kasmadan bir oyun oynayak. Görüşürük. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz arkadaşlar.